Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda YouTube'dan video M P üç olarak indirmeyi öğreneceğiz programsız bir şekilde. Öncelikle YouTube'a giriş yaptığınızı varsayıyorum. Ben yine Cem Karaca diye aratayım. Çok severim Cem abi. Buradan Denizüstü Köpürü alalım. Video linkini kopyaladıktan sonra snip M P üç nokta com'a giriyoruz. Burası bizim video linkini yapıştıracağımız alan. Sonra convert, çevire basıyoruz. Burada bu seferlik çalıştır diyelim. Hmm, bu gerekli uygulama çalışması için bir cevaptı. Burada da bu programa güveniyorum seçip devam ete basıyoruz. Gördüğünüz gibi High Quality ve Standard Quality diye iki tane yer geldi. Yine dosya boyutu düşük olsun diyorsanız standart kalitede, e, yüksek ama güzel olsun diyorsanız da yüksek kalitede indire basıyoruz. Video indire bastıktan sonra tabii internetin hızınıza bağlı olarak biraz böyle bekletebilir. Tekrar bir önceki alana dönelim. Standart kalite diyelim. Gördüğünüz gibi standart kalite düşük boyutlu olduğu için hemen geldi. Masaüstü diyelim. Örnek olarak kaydet dedik. Yüksek kaliteyi kapatalım. Ee, videoyu çeviriyor şu anda M P üçe. Ee, bir nok-, gördüğünüz gibi üç nokta elli yedi megabayt. Yüksek kalitede tabii daha farklı boyutlara gelebilir. Ee, programın çalıştığını yüzde yüz olduğunda göstereceğim size. Tabii şu an, e, hem bilgisayara veri indiriyor hem çeviriyor. Biraz ağır çalışmasının sebebi ayrıca bu. Bunların programlı versiyonlarını da ileriki videolarda sizlere göstereceğim. Direkt M P üç indirme programı da tanıtacağım. Videoların hepsini bir anda indirmeye de göstereceğim YouTube listesinden. M P üç olarak indirme, video olarak indirme, bunların programları var. Bunları size mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağım. İşlemimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok az kaldı gördüğünüz gibi.
Buraya bastıktan sonra indirdiğiniz yeri unuttuysanız tabi oraya gelir. Şimdi burada Cem Karaca Deniz Üstü Köpürür. İsmi tabi biz değiştirmediğimiz için böyle Türkçe karakterlerde bozukluk oldu. Şuradan ayıpta çal diyelim. Çalıştığını göstermek için. Bakın. Evet, şu anda programı, programsız bir şekilde YouTube'dan videoyu M P üç olarak indirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.